Otur oturduğun yere, otur otur otur.
Ekranın üzerine yürüyerek yumruk sallayan.
CHP kurultay mücadelelerinde en popüler parti konumunda. Tarih boyunca defalarca bu iç çekişmeyi yaşadı. İsmet İnönü Bülent Ecevit, Erdal İnönü Deniz Baykal, Aydın Güven Gürkan, Murat Karayalçın yarışları bunlardan sadece birkaç tanesi. Ama en sıra dışı ve akıllardan gitmeyeni hatırlamakta fayda var. Deniz Baykal ve Mustafa Sarıgül. CHP'nin 13. Olağanüstü Kurultayı parti liderini seçmek üzere 29 ve 30 Ocak 2005 tarihlerinde gerçekleştirilmişti. Görevdeki lider Deniz Baykal'a Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül başkanlık için meydan okudu. Aynı olağanüstü toplantıda CHP Şırnak Milletvekili Turan Tüysüz belinde silahıyla divan başkanının üzerine yürüyerek yumruk salladı. Kurultay süresince Mustafa Sarıgül'le birlikte hareket eden Tüysüz, tarihler 25 Temmuz 2023'ü gösterdiğinde ise CHP grup toplantısı sonrasında Sarıgül'e yumrukla saldırdı. Parti geçmişinden günümüze gelelim. CHP, parti meclisinde büyük kurultay için 4-5 Kasım tarihleri ilan edildiğinden bu yana delege kavgalarıyla boğuşuyor. Ekrem İmamoğlu topyekün değişim çağrısı yapıp parti içi ayrışmayı alenen körükledi. Türkiye'nin dört bir yanında çalkalanan sandalye savaşları ring dövüşlerini aratmayacak boyuta geldi. Öyle ki İzmir Çiğli'de olaylar nedeniyle çevik kuvvetin önlem aldığı, sandıkların delegeler tarafından yerde patlatıldığı ilçe kongresinin ardından kavgaların büyüdüğü biliniyor. İzmir İl Kongresi'nde de çarşaf liste tartışması yaşandı. Çıkan arbede esnasında bir kişi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in üzerine düştü. Siirt İl Başkanlığındaysa delegelerin oy kullanması sırasında bazı partililer arasında arbede çıktı. Sandalyelerin havada uçuştuğu kavganın ardından polis ekipleri salona girerek güvenlik önlemi aldı. Tesis bahçesinde de süren ve bu sırada orakla kavgaya karışan bir kişiye alandakiler müdahalede bulundu. Adana'nın Kozan ilçesinde delege seçimlerinde kavga çıkarken polis olaya müdahale etti. İki grup arasında başlayan sözlü tartışma fiziki şiddete dönüşünce delege seçimleri iptal edildi. Baskı, mobbing, tehdit iddiaları gölgesinde gerçekleşen delege seçimlerinin biri de Efeler İlçe Başkanlığı'nda gerçekleşti. Parti tüzüğü tartışmaları sebebiyle arbede çıktı. Tartışmada bazı partililer sandalye ve su şişesi fırlattı. Bayılan milletvekilleri, uçuşan sandalyeler ve şişeler, orakla yaşanan kavgalar. CHP yine aynı CHP. İsimler değişti ama yaşanılanlar hep aynı. Bir zamanlar İsmet İnönü Bülent Ecevit ya da Deniz Baykal Mustafa Sarıgüller vardı. Şimdi ise Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu. Bir de araya Özgür Özel girdi. 9 Eylül'de 100. yılına giren partide kutlamalar olması gerekirken kavga haberleri birbiri ardına geliyor. Parti gün geçtikçe kan kaybetmeye devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu tüm bu olaylara gözünü kapatarak Şanlıurfa'da yerel yönetimler Güneydoğu Anadolu Çalıştayı'nda Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur derken Partisindeki skandal boyutunda olan sorunları da düşünerek söylemiş midir sizce? Yorum sizin.